yirmi üç nereden ne çıktı? yirmi üç otuz iki sıfır dokuz on bir iki bin yirmi üç. Rakıya devam. Rakı İskoç viskisi. Vişneyle karışık. Geçen akşamdan kalma bu viski. Dolaptan buldum. yetmişlik. Rakıya devam. Sağlığınıza. Rakı viski keyfi. Çiğ köfteciye gittim. üç yüz milyon verdim. Bütün herkese çiğ köfte aldım. Maydanoz saplarını yiyorum ben. Böbreklere faydalı. Yoğurt var bir de. Maydanoz sapı böbreklere faydalı. Rakıya devam. Viskiye devam. Vişneyle karışık. Geçen akşamdan kalma bu. yetmişlikten. Rakıya devam. Sağlığınıza.